Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarım sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları siz değerli izleyicilerim de beğenmiş olursunuzdur. Sevilen oyuncularımız Halil ve Sıla ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlar. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.